Evet, elektrik sayacından veya sigorta kutusundan hat nasıl çekilir? Buradaki sigortaların birinin çıkışından faz alıyoruz. Eğer ki sigorta yoksa bir tane sigorta ekleyebilirsiniz. Veya çok az çalışan bir sigortanın çıkışına bağlayabilirsiniz. Buradan mesela bu hat çekilmiş bir tane 4 milimlik kablo ile 2x4 faz nötr var. Sadece mavi ve kahverengi. Kahverengi ile bu sigortanın çıkışından enerji alıyoruz. Nötrü de buradan nötr klemensinden, nötr bağlantısından da nötr alıyoruz. Ve hat çekilmiş oluyor. Yani burada bir nötr klemensi olsa iyi olur ama nötr klemensi yok. Ondan dolayı nötr bağlantısından alıyoruz buradaki. Buradan alıyoruz. Yani burada normalde bir tane çıkış vardı. Odanın birine giden bir hat vardı. Onu buraya aldım. Çünkü bu önemli. Bu başka bir yere gidiyor. Bu daha çok çalışan bir hat olduğu için. Az çalışan hattı birleştirdim ikisini. Tek sigortaya bağladım. Hani ikinci bir sigorta daha koyacağım ama koyacak yer yok. Ondan dolayı mecburen bunu boşalttım bu sigortayı. Buradan hat çektim.